Arkadaşlar merhaba, ben Halil. Halil Efe Çağlı. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız ve Minecraft'ta ya Minecraft diyorum, öylesine sunuculu Minecraft yükledim. Yani Minecraft oynayacağız. Bazı ekiplerin sunucusuna gireceğiz. Bir bakalım ne olacak. Bir bakalım öbür sunucularda ne yapılıyor, ne bitiyor. Hepsini burada göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bir tane ekibin sunucusuna gireceğiz. Her sunucuyu buradan deneyeceğiz arkadaşlar. Yani bu bir de arkadaşlar bayağıdır video gelmiyordu. Yani video getirdim şimdi. Bayağıdır short videoları geliyor, böyle CapCut falan edit videoları geliyor ama yine buradayım ve videonun sesi de olmayabilir. Sesi diğer videolarda ses yok ama bunlar olabilir. Şimdi 2 dakika bir şeye bakacağım arkadaşlar yukarıdan. Bakalım ve şu an telefonu arıyorum çünkü bilgisayarım yarın gelecek. Şimdi bakıyorum mikrofon açık mı? Mikrofonu durduruyorum. Tamam arkadaşlar. Açtık. Mikrofon açık arkadaşlar. Ülke kur savaş dragon. Şimdi Halil Celil'in diye ismim kayıtlı arkadaşlar yani. Oyun oynuyoruz işte. <laughs> Normalde burada kendime de sunucu kurabilirim ama ben başka sunucular, yani burada sunucu kurabilirim, burada tek dünyada oynayabilirim ama ben burada oynamayı seçiyorum. Şimdi sunuculara bakıyorum. Nike sunucusu, Türk sunucular nerede? Bunlar favori sunucusu arkadaşlar. Türk sunucuları da var. Küresel oyunlar. Şimdi Türk sunucuları da var arkadaşlar. Şimdi biz oyuna girelim. Maymunlar cehennemi. <laughs> Şimdi biz ilk önce şuna girelim mi arkadaşlar? Neydi? Bakın. Yakut PvP yen. Ülkeni kur. Gel ve en büyük ülke ol. Ülke kur savaş. Yakındaki sunucular. Sikişme ve kill server. Reklam çıktı.
Son zamanlarda uzay vampir köylü oyununa bayılıyorum. Hehehe, ben vampir oldum.
Şimdi arkadaşlar siz kanalıma like atıp abone olun. Oluyorsunuz galiba. Şu an kanalıma like atıp abone olun, ben de sunuculara gireyim. Tavukun sunucusu. <laughs> Şimdi YouTuber insan. Bunu deneyelim arkadaşlar, bunu girelim. Bunu gireyim.
1900 1900. Burada arkadaşlar saat şu an gecenin 9'u. <laughs> O yüzden sessiz konuşuyorum yani ona göre. O yüzden sessiz konuşmaya dikkat edelim arkadaşlar. Şu an. Yani bayağıdır Minecraft videoları gelmiyor ve sizin için Minecraft videoları geliyor. Şimdi kadınlar böyle yapacak çıkıyor. Erkek olarak da oyuna girdik de YouTuber şeyi dedi ben. Ne diyor? Hi, merhaba. Gil, Duş, Fire, Mobile Deer, and Baş, and Bird. Hiçbir şey anlamadım. Uçabiliyor muyuz? Uçma etkin değil. De bunlar ne lan? Şimdi biz burayı bir koşalım. Aa, sandık. Bana ne? Çilek tohumu, buğday tohumu, salatalık tohumu. Ben bunları ne yapayım? Aa, zırh. Yiyelim. Tamam. Aa, dürbün. Bundan nasıl çıkacağız? Mayday. At şunu. Hey. Tamam. Orta bir sırt çantası. Ya bu ne? Arkadaşlar ben bunu hiç sevmedim. Ya şu şapka. Şimdi arkadaşlar içeriği biraz daha keşfetmek istiyorum da orada biraz daha sandık var. Oo, 4 tane var. Oo. Oo. Da ben bunları ne yapayım arkadaşlar ya? At şunu. Ya ben bunları ne yapayım ya? Zaten bunu sevmedim. At şunu. Şapkaya gerek yok. Gerek yok şimdi. Şimdi bunları bakalım. Toprak var. Bana ne? Millah. Şimdi gitmek istiyorum. Oh. Aa, lan. Ne oluyor? Oh. Buraya. Bayağıdır havuza girmiyordum. Oh, çok iyi oldu.
Armalamin. Şimdi biz buradan bir çıkalım. Bu ne lan? Oh. Çok da güzel değilmiş. Oo, bu Rus YouTuber evim. Ben bu oyunu hiç anlamadım. Lan bomba çıkıyor oğlum, ne oluyor? Şimdi ilk önce ilk katı biraz keşfedelim arkadaşlar. Bu ne? Ya burada hiçbir şey yok. İkinci kata gidelim. Hiç sevmedim. Şimdi şöyle bakın sağ üstte de haritamız var arkadaşlar. Haritayı açalım. Tamam. Oğlum ben bu oyunu hiç anlamadım. Lan tavuk sana vurunca canımız gider mi lan? Normalde hep öyle oluyor. Lan öldü la. Lan bak bunların yere düşme efekti çok güzelmiş ha. Aa. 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 Ne oluyor lan? Ölünmüyor. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Şaka yapıyorum. Şimdi buradan lan canım gitme oha. Arkadaşlar ben bunu işlemedim. Küfür açtım. Bakmayın. Ha normalde banlaması lazım beni. Neyse oyunu işlemedim. Çıkalım. Şu kıt kim, şu kıt gibi hiç güzel değil ya. <laughs> Girdik. Of arkadaşlar. Mikrofon açık, ekran kaydı. Bu da malamine. Lan. Aa, Fenerbahçe kulübündeyiz. Evet ben size Fenerbahçe'deyim. Şey burada biri var mı? Burada galiba kimse yok arkadaşlar. Bakayım. <laughs> Lan bizim başkan adı Edin Dzeko. Lan Edin Dzeko diye bir tane başkanımız vardı. O bizden habersiz buraya oda yapmış. Evet ben burayı biliyorum. Ama her oturduğumda beni buradan atıyor. O yüzden sen istedim bunu başkan. Kendime koltuk almalıyım. Koltuk evet. Ermala. Beyaz oldu mu? Kurdum arkadaşlar. Lan bari bunu oturtabileyim la.
Lan böyle oturuyormuş ya. Dur şunu kır ya. Lan. Tamam. Gelmedi galiba. Şimdi sunucuya girse benim param piçik eder. O yüzden biraz hazırlıklı olalım yoksa biz öleceğiz. Lan ben niye sarı aldım? Mavi lazım bana arkadaşlar ya. Mavi. Mavi mi? Mavi mi? Oh. Ya yanlış blok aldık. Ya ben ne kadar kericim ya. Hangi blok arkadaşlar? Bu galiba. Ay, evet. Ondan habersiz onun stadını şey yapıyoruz. Burada arkadaşlar ismi Edin Dzeko koymuş ismini. İsmi Halil. Kendi ismimi yazacağım. Halil CLN Koltuk. Koltuğu. Tamam arkadaşlar. Haydi de başladık arkadaşlar. Elime niye taş geldi? Aa doğru, orayı kırmıştık ya. Şimdi buraya bir tane koltuk koymalıyız. Yani Edin Dzeko kızmasın başkanımızdır. Gitmiş oyun ismini Edin Dzeko koymuş. Hele şu kafaya bak ya. Şimdi uşağım. Şunları biz bir kaldıralım. Yani boş boş durmasın. Yani. Ya şunları şimdi biz bunları ne yap? Bu ne lan? Bu meyve suyu mu? Aynen. Bir şey bununla uğraşacağız arkadaşlar. Size hiçbir şey gösteremedim. Allah Allah. Al bir tane blok. Aa, yanlış durdu. Neyse bir şey kırmaz. Bu ne lan? Oğlum ben hiçbir şey yapmadım. Şimdi başkan gelecek bize kışacak. Sonra göreceğiz ya. Zaten başkanın ismini ne biçim isim koymuşsa. Halil Can. Lan benim ismim Halil Can mı lan? Halil CLN. Halil Can deyip bana durma. Ve 5 numara dedim, Halil Can 5 numara mı? Şimdi burada Halil Can. Ya. Burada ne var? Oh, burayı görmemiştim. Oh, bilgisayar. Bilgisayardan oyun oynamıyor. Arkadaşlar futbol şurasına girdik. Şimdi koltuktan çıkalım. Lan uçma devrilir.
Buraya imzaladığım kitapta koydu galiba. Oha! Tam bunlara bakmayacağım. Şimdi görüşe kırar. Burası da aynıdır. Biz buradan çıkalım arkadaşlar. Aa, burada deplasman soyunma odası. Ya Allah aşkına. Ya burayı ne yaptın sen? Galiba yapım aşamasında aradık. En son sabah bu oyuna girmiştim. Beni Fenerbahçe Spor Kulübü'ne koydu. Ama ben Beşiktaşlıyım. Neden? Kaplumbağa denen. Lan. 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 Yolum karıştı. Ne oluyor lan? Ah. Hiçbir şey anlamadım. Bu bizim takımdan mı? Hiçbir şey anlamıyorum ya. Ve geldik o mistik ana. Allah'ım. Ha. Oh. Şimdi oturabiliyoruz. Burada deplasman mı? Oh, bizimmiş. Şimdi arkadaşlar bakmalıyım buraya. Bu aile değil, bu kadar ses değil. Şimdi arkadaşlar bakın şu stadyuma. Uf, mükemmel ya. Mükemmel değil mi arkadaşlar? Eminim o. Eminim o. Bakın bu Fenerbahçe stadı ve bu Fenerbahçe mi? Galiba ama bunu eminim yapmış olabilir. Bakın burada kaleler var. Bayraklar. Bakın. Ben Fenerbahçe kulübündeyim diye buraya savunurum, sizi gebertirim he. Oğlum kim bir TNT koyuyor lan benim kulübüme? Ben gerçekten Beşiktaşlıyım da ama Fener'e bir şey yapamazsınız. Burada da imza aldığım yer var. Burada taraftarımlar var. Bunlara da oturalım. Oh. Evet var. Şimdi arkadaşlar bir tane top alışım var şuradan. Burada toplar da kullanılıyor. Şimdi başlıkta gördüğünüz gibi farklı farklı sunucular, Minecraft'ta farklı farklı sunuculara girdim. Gözüküyor. Burada arkadaşlar dokunarak da gidebiliyorsunuz. Şöyle pres yaparak bak şöyle üstüne doğru giderek pres yapıyorsunuz. Sonra böyle vuruyorsunuz. Gol direkt. Şimdi Ronaldo. Ronaldo geldi. Lan vuramıyorum. Ronaldo koş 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 koş. Usain Bolt gibi koştum. Lan. Bir vuruş. Lan gitsene. Topu nereye? Neyse. Şimdi arkadaşlar oha be. Oha. Şimdi burası ne oluyor bilmiyorum. Bu ne lan? Burası da bilmiyorum.
Ben mal mıyım bunları aldım? Hepsini silelim. Tamam arkadaşlar. Bu Allah aşkına yaptığınız şey mi ya? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? O. O güzelmiş ya. Ben bunu şimdi unuttum. Arkadaşlar kendime stadyum yapayım mı? Çok zorlaştırır ya. Bu ne? Bu ne ya? Sınıf demir arkadaşım ya. Arkadaşlar bu bir bakayım bizimki gelmiş mi? Great Bale gelmiş. Emir Junior gelmiş. Ya ben ya bizim stat bir yeri yok ya. Başkana sürpriz yapayım mı? Arkadaşlar bizim başkana sürpriz yapayım mı? Bu arada başkanın ismini ben de bilmiyorum. Edin Dzeko o yapmış oyuncu ismini. Şimdi başkana öyle bir sürpriz yapmadan önce şunu bir kırmak istedim. Hangi mahlukat koyduysa burayı ışıklandırma koyacağım. Oh. Şimdi arkadaşlar arıyorum bir şeyler, bir şeyler arıyorum bir şeyler. Arayalım. Boş vermeyelim. Her şeyi boşuna yapmayalım. İyiyle bakalım. Hı. Bunu da silelim. Lan ne oluyor? Şimdi arkadaşlar bakalım. Ya oğlum hiç mi bir şey yok ya? Stada koyacak şeyler arayalım bize. Nerede onlar? Bakalım. O ne lan? O ne? Az önce bir şey gördüm. Onu bakalım. Yok ben bunu giyeyim. Takım üniformasıymış. Şimdi arkadaşlar bakalım.
Arkadaşlar stada koyacak hiçbir şey yok neredeyse ya. Arkadaşlar burada yorumu yazar mısınız? Şeylerinizi deneyip ve böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bakıyoruz. Şimdi bir bakayım mikrofon açık mı? Açıkmış. Oo. Bakıyoruz bakıyoruz bulamıyoruz. Bu ne? Ay. Buldum. Şimdi bir araba yazayım, araba var mı ya? Denizaltı. O kadar da yoktur ya. Yoktur tabii ki de. Bariyer. Komut. Şimdi arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Ev yazayım, bir ev şeyleri var mı? Ev yazdım. Ev yazdım, bunlar çıktı. Buldum. Işık yazacağım. Ne yazıyor? Tarafon ışık. Bakalım bu ne? Arkadaşlar bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Ben yapsın.
2 dakika bir şey yaptım arkadaşlar. Buna bakalım. Aa evet, az önce. Ben bir şey anlamadım. Ben bir şey anlamadım. Lamba yazın. Bir şey yok. Hiçbir şey yok ya. Yazıklar olsun be. <laughs> Şimdi arkadaşlar boş boş durmak istemiyorum ya. Son kez buraya da bakalım. Hiçbir şey yok. Aa, tuvalet açalım. Çok merak ettim. Tuvalet. Allah'ım inşallah vardır. Tuvalet de yok ya. Hiçbir şey yok. Bu ne? Sal.
Aa. Hiçbir şey yok, hiçbir yerlerde hiçbir şey yok. Bakalım. Buldum aslında, şöyle yapacak. Oo, böyle güzel oldu. Koyalım ya. Oo, güzel oldu bence. Son kez de şuraya koyalım. Tamam. Oo, çok güzel oldu. Şimdi ilk önce biraz içeri bakmak istiyorum. Bakalım içeri. Bakalım. Lan. Bakalım geldi mi? Lan gelmeye gelmeye sıkmışlar lan. Tamam, ben o zaman bu ne lan? Bu ne? Lan ben nereye geldim? Lan burası neresi? Lan ben nereye geldim? Arkadaşlar bu ne? Tövbe estağfurullah. Ya bu ne ya? Tövbe. Ya. Bu ne ya? Ya arkadaşlar ya. Üf ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar. Bakalım. Bakıyoruz. Ülkemi kur falan. Türk Creative.
Öylesine dünya kuruyoruz şimdi. Bilmiyorum. Vadiler. Oynuyoruz arkadaşlar. Kendimize dünya kurduk öylesine. Sunucu değil. Bir bakalım dünyalar nasıl? Nasılmış? Göreceğiz, bakacağız yani. Ve şu an yükleniyor. Yükleniyor. Burada arkadaşlar bu yüklenene kadar siz de kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Çok güzel içerikler geliyor. Arkadaşlar. Oyun yükleniyor. Oyun bana güzel şeyler verdi. Değerlendirelim. Sıkıştım lan. Normal oyun kötüymüş ya. Aa, şelale. Bu ne lan? Hayatımda gördüğüm en iyi Minecraft bu olabilir. Bu ne arkadaşlar ya, çık şuradan. Of. Arkadaşlar ya.
Son zamanlarda uzay vampir köylü oyununa bayılıyorum.
Arkadaşlar.
Hehehe, ben vampir oldum.
O zaman arkadaşlar bir şey diyeceğim de diyemiyorum. O zaman arkadaşlar burada videomuzun sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakmayı, yani arkadaşlar bu video çok uzun oldu. O zaman burada videomuzun sonuna gelmek istiyorum. O zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Ve kanala da like atıp abone olabilirsiniz. Ve bu oyunu oynamak için oyun ismini veriyorum. Multicraft. Aklınıza yazın Multicraft, Multicraft. O zaman arkadaşlar videomuzu son. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakmayı unutmayın. O zaman Cerenima bu arada videoyu burada kapatıyorum. O zaman Cerenima.